Merhaba arkadaşlar. Renault dokuz Broadway'in bujilerini değiştiriyoruz. İlk buji de bu iki senedir değişmeyen bujilerimiz. Bu ilk çıkan bujimiz. Yenisini taktık. Kablosunu değiştirdik. Sıra ikinci bujimize geldi. Arabamızda hafif bir silkeleme vardı. Yüke bindiğinde tekleme vardı. Buna istinaden öncelikle bujilerden ve kablolardan başlamak istedik. İkinci bujimiz haliyle dip kısımlarından da zaten artık kızarıklıklar başlamış. Haşlanma olma ihtimali yüksek. Bu da orijinal sıfır takacağımız bujimiz. Arabamız soğuk. Soğukken bu işlemi yapmamız gerekiyor. Öncelikle elimizle yerleştiriyoruz. Bujinin boşluğunu alıp ondan sonra lokmamızla sıkı, sıkıyoruz. Tek tek yapıyoruz ki buji sıralaması karışmasın. Şimdi kablomuzu değiştiriyoruz. İşlemleri sırayla yapıyoruz ki buji sıralamamız karışmasın diye. Bunlar çıkan kablolarımız. Aynı zamanda aslında bobinimizin de soket yerlerini kontrol ediyoruz ki buralarda da bazen oksitlenmeler olabiliyor. Bunlar da ateşlemeyi etkileyen etkenlerden. Evet, sesi duydunuz. Evet, ikinci sesimiz de geldi. Evet, üçüncü bujimize geliyoruz. Burayı sonra sökelim. Önce buji kablomuzu söküyoruz. Boşluğunu aldıktan sonra bujiyi elimizle çıkarmaya çalışıyoruz.
Bu da üçüncü bujimiz. Yenisini takıyoruz. Kaliteli bir yanma sağlamak aslında yakıt tasarrufu da sağlıyor. Bu tür şeyler basit ama etkili şeyler. Araç özellikle yüke bindiği zaman asıl gücünü, torkunu verdiği dönemde kendini gösteriyor. Ateşlemenin sağlıklı olması demek, çekişin sağlam ve yerinde olması demek. Şimdi tekrardan üçüncü kablomuzu söküyoruz. Soketlerimiz temiz. Evet. Bu sefer ses gelmedi ama oturdu. Evet. Sanırım bunu diyordun.
Hı hı.
Sonuncu ve dördüncü bujiye geldik. Bujileri sökmek için uzun lokmaya ihtiyacınız var. Normal lokmalar küçük kaldığı için buji kafası buraya doldurduğu için lokmayı tık- takamıyoruz. Uzun lokma kullanaraktan sökebiliyoruz sadece. Buji tırnak aralıklarımız biraz açılmış. Haliyle bayağı da vakit geçmiş zaten üzerinden. Birazcık da üst kapaktan da yağ kaçaklarımız mevcut. Bu da buji yuvalarına birazcık tozlu, kirdi, yağdı derken doldurmuş.
Bu da görüyorsunuz yeni bujinin buji tırnak aralığı bayağı bir yakın. Bu basit ama araba için önemli bir etken. Bu tırnak aralıkları çok önemli. Buralarla oynadığınız zaman aracın teklemesi vesaire olur. O yüzden olması gereken hangi aralıksa orada kalması gerekiyor. Bujileri düşürmeyin özellikle. Düştüğü zaman tırnak aralığı mutlaka bozulur. Evet, boşluğunu aldık. Belli bir oranda sıkmamız gerekiyor. Çok fazla sıktığımız zaman buji yuvasında yalama da yaptırtabiliriz. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, son buji kablosu. Yuvalar güzel ama kablolar bayağı bir sertleşmiş. Evet. Sıralamanın şeyiyle hiçbir şekilde bozulmadı. En son bobinden gelen buji kablomuzu değiştireceğiz. En uzunu zaten o. Ortadaki distribütör kapağının ortasındaki buji kablomuz ateşleme bobininden geliyor. Şimdi onu değiştireceğiz. Onun burada tırnakları var. Tırnaklarından çıkarmamız gerekiyor. Diğer kablomuz nerede? Evet, bobinimizi taktık. Pardon, buji kablomuzu taktık bobine geleni. Sağ sola sürtmesin diye kelepçeledik. Son halim bu şekilde. Temizledik. Buji kablolarımızı yeniledik. Bir marş basıp bakacağız ki arabamız nasıl çalışıyor. Evet. Arabamız çok güzel bir şekilde çalışıyor.